Gel oğluş. Gel kendi kabından <laughs> ya da nasıl yerseniz yiyin yavrum. Günaydın. İzmir Bayındır Alankıyı'dan günaydın. Sabahın saat kaçı? Herhalde sekiz olmuştur artık. Bugün Bayındır'a ineceğiz. Bugün altı Ekim Cuma. Hem Bayındır'ın pazarı var hem de yani ne zamandır, yani ne zamandır dediğim yıllardır bir tahlil yaptırmamıştım. Neyim var, neyim yok. Hani tansiyon ilacı kullanıyorum. O bitti asıl. <laughs> Asıl şey, gitme amacım oydu. İlaç yazdıracağım. Ama bu arada dedim bir tahlil isteyeyim. Bakalım doktor kabul ederse. Yani bir tahlil yaptırayım. Dedim ki el boşta gitmeyelim. Alankıyı'dan gidiyoruz. Bir demet çiçek yapayım şöyle.
İşte böyle. Dereye bir bakalım ne durumda. İşte böyle. Evet, o işte dağdan gelen su oradan geliyor. Bir de buradan gelen su, ikisi birleşiyor. Evet, gideyim bakayım Fadime komşum da belki gelirim sizinle demişti Bayındır'a. Ona da bir sesleneyim. Böcekler. Ho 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 ho. Bu çok iyi bir bekçi köpeği. Hiç yanaştırmıyor insana. Evet, sordum. Fadime eşiyle gidecekmiş. Sen kalıyorsun bebeğim. Cızırtı, buralar sana emanet. Bak çağırma herkesi. Tamam mı? Ben arabayı hazır edeyim. Arabanın camları bak. <laughs> Evet, çözülüyor. Güneş çıktı, çözülüyor. Şıpır şıpır bütün ağaçlardan su damlıyor. Hadi çekil. Hadi. <laughs> Ay, bunların uçlarından bile sular damlıyor. Allah Allah. <laughs> Herkes hazır oldu. Yavrum ne oluyor? Gidip geleceğim.
Hmm. Buhar içeride. Evet, Bayındır'a geldik. Bayağı oldu geleli. Yukarıda on dereceydi. Aşağıya indik on yedi on sekiz arası. Gitti geldi böyle gösterge. Önce üzerimizde polar ceketlerimiz vardı ama şimdi artık ısındık, çıkardık. Doktora, doktorla görüştük. Hastane işimizi yarı yarıya hallettik. Öğleden sonra devam edecek. Ee, şimdi Bayındır'ın içinde sabah aç karnına geldiğimiz için şöyle bir dolandık. Bir şeyler yiyelim artık. Tahliller yapılacak diye hiçbir şey yemeden geldik. Lokma da pek güzel kokuyor. Hmm. Böyle havalanıyor mu böyle yapınca?
Biraz söndürüyor.
Evet ya. Yani kırk metre öteden kokusu geliyor zaten. İyi, yemeğimizi yiyelim de dönüşte sıraya girelim.
Afiyet olsun efendim.
Herhalde bitmez. Bitmesin.
Şu anda alın gidin.
Ya.
Bitebilir, evet.
Burada adettendir. Sıraya girilir. Sıranız geldiğinde alırsınız. Hayır lokmasıdır bunlar. Özellikle Perşembe, Cuma günleri çok yoğun olur. Ramazan'da bir durur. Ondan sonrasında ama mutlaka İzmir'in her semtinde, yani şöyle bir havayı kokladığınızda bu kız-, hamur kızartma kokusunu alırsınız. Geçen gün buradaydı halk bakkalı, iki günlüğüne gelmiş. Böyle geziyormuş, yöre yöre geziyormuş. Ama Şeyi çok güzeldi değil mi? Yoğurt almıştık. Ben özellikle Ödemiş Bademli'nin kendi kooperatifleri var. Yoğurtlarını çok övmüşlerdi. Onu tatmak için aldım. Gerçekten çok güzel. Eğer Migros'larda falan bilmiyorum.
Var var.
Başka şehirlerde denk gelirse Migros'larda satılıyormuş. Ödemiş Bademli'nin yoğurdu. Çok güzel. Özellikle bu süzme yoğurdu. Çok güzel. Bir de ben size ne önereceğim. Ben ne zamandır böyle kanal önerisinde bulunmuyordum. Dün bir kanal keşfettim. Çekimler, ortam, inanılmaz bir huzur. Yani düşünün, ben bile kıskandım. Neydi adı? Persi, Persiyan. Yani Farsça nasıl okunur bilmiyorum. Ama İran'da bir çekim yapan bir aile. Persian Tales. Yani okunuşu böyle. Persian Tales. Yani bu kent hayatı falan var ya, onların da evet çekimleri çok güzel ama yani bunların ortamı onlar kadar güzel diyeyim. Hadi bakalım, afiyet olsun. Bunların renklerine ben bayıldım ya. Bu da çok güzel. Dilek'in dükkanına geldim, moda giyim hemen. Ziraat Bankası'nın karşısında. Hem şöyle bir bakayım bana göre bir şeyler gelmiş mi diye. Hem de Dilek'i görmüş olayım dedi. Ay çok zevkli ürünlerim var Dilek ya. Çok güzel. Evet, parkın içinden girdik. Sandviççiler Sokağı'na doğru gidiyoruz. Hani şimdi demeyin hem lokma yediniz hem sandviç. Yani onun yeri ayrı, onun yeri ayrı. Değil mi? Bir de lokmanın hepsini yemedik. <laughs> Yani. Evet işte Bayındır'da Sandviççiler Sokağı'nda arka taraftan girdik. Burada kömürde sandviç yapan bir yeri çok övdüler. Evet burası. <laughs> Merhaba, hoş bulduk. Kömürde yapıyorlar.
Çayım da var.
Sandviçle ilgili izlenimler yedik. <laughs> Yanında çayla gayet güzel gitti. Ee, güzel bir sunumu var. Yanında mutlaka jalapeno turşu veriyor, tertemiz. Ee, sunum çok güzel, lezzet de güzel. Yani kömürde yapılmış olması ayrı bir lezzet veriyor. Ama biraz önce yapan arkadaşla da konuştuk. O gençlik yıllarımızda İzmir'in bir pabuç sandviçleri vardı. Ya gençlik, damak tadımız o zaman farklıydı. Ya da bilmiyorum o zamanki ürünler dedi bey. E şimdi nerede o salamlar, sosisler? Şimdi zaten salam sosis asla ağzıma koymam. Ama o zaman bir yaparlardı, of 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 of, taşardı böyle elinizden. O kadar lezzetli şeylerdi. Evet, bu da güzeldi ama. Yani ben burada daha önce başka bir e, büfede yedim. Onu hiç beğenmemiştim. Ama bu büfenin ürünü gayet güzeldi, lezzetliydi. Ve veteriner ne diyor?
Müdürlüğü. Yok, veteriner değil. Ben veteriner hekimlerle görüşeceğim için veteriner dedim. Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü. Şimdi görüştüm Bayındır Belediyesi'nin veteriner hekimiyle, o genç arkadaşlar. Sağ olsun, gerçekten çok iyi insanlar. İkisi de çok özenli, duyarlı arkadaşlar. Ve e, ben söyledim işte hem prenses hem yavrulara. Vallahi getirin dedi. Pazartesi günü getirin hepsini. Sıradan artık hazır. Önümüzdeki hafta sırf onlara bakarız. Değil mi?
Evet.
E, bir hafta bakım da herhalde bayağı yeter. Hadi bakalım hayırlısı. Çok hoş bir mekan. Görüntüsüyle kendini çekti. Tam veteriner hekimleri görmek için geldiğimde onlar yok. Tabii yemek molasındalar, tahmin ediyordum. Ama sağ olsun telefonla aradığımda hemen bana döndü. Neyse, kafamı bir çevirdim. Burada çok güzel bir mekan var. Böyle yeşilin içinde, yeşilin kucakladığı bir yer ve doğallığını bozmadan kafeye dönüştürmüşler. O çok hoşuma gitti. Yerlerde böyle kayrak taşlar, hemen bir yürüyüş yolu ve oturma mekanları birbirinden bayağı böyle uzak, bağımsız. Güzel dokunuşlarla böyle şirin hale getirilmiş ve bunlar da sanki paletlerden mi yapılmış, değil mi? Öyle bir izlenim. Daha mı sağlam? Ne güzel ama ya, ortada kocaman bir çınar ağacı. Ağaç, çınar ağacı da nasıl dümdüz böyle çıkmış. Kahve içelim dedik burada da. Hastanede saat bir buçuk olmasını bekliyoruz. Tahlil sonuçları alınacak. Onun için zamanımızı böyle buralarda geçiriyoruz. Evet.
otuz T L yapıyormuş ya.
Göster.
Vallahi çok lezzetliydi. Fal mı kapatayım? Yok. Aman fallık neyim var işte. Değil mi? Bakayım bakayım bakayım. Aman şey gibi, mağara resimleri gibi bak, resimler çıkmış.
Şurada Batman gibi bir şey var.
Evet. <laughs> Güzeldi, güzel. Fiyatları da güzel.
Gayet uygun.
Yani çok uygun. Yanında suyuyla geliyor ve on beş lira kahve.
Çikolata bile var.
Evet. Çikolatası var, suyu var ve on beş lira ve lezzetli.
Lezzetli.
Bir de fincanlar da böyle kallavi. Geliriz. Bundan sonra geleceğimiz mekanlardan biri kafedeyim.
Bir sahil kasabası kahvesi gibi. Çok güzel.
Sıcak, değil mi? İnsan böyle...
Dinlendiriyor, huzur veriyor.
Evet.
Şu bina bu soka-, bu caddenin dokusunu kesinlikle bozan bir bina. Ben çünkü hep böyle iki katlı, tepesi kiremitli veya işte belediye binası mesela ne kadar güzel taş bina. Çünkü arkasında dağlar var. Onlarla bütünleşen bir doku var her yerde. Ama o bina birdenbire böyle heyula işi bozuyor. Ama hiç tarihi olamamış. Eğreti. Bak mesela bu bina bile çok göze batmıyor. Neden? İki katlı. Gel gene buradan girelim. Yani okul binaları falan hep birbirini o kadar güzel bütünlüyor ki burada. Dön dolaş hep aynı yerlerdesin Bayındır'da. Çünkü küçücük bir yer. <laughs> Çok arabesk olmuş be. <laughs> Bak şuradaki zeytin ağacının dokusuna ne kadar güzel. Evet, pazar sokağına geldik.
Ya bence de hastane hallederim.
Evet, burası bizim dondurmacımız. Bayındır'a indiğimizde mutlaka buradan dondurma yeriz. Bayındır'da işimizi bitirdik. Hastane işimiz bitti. Tahlil sonuçlarımız iyi çıktı ikimizin de, arkadaşımın da benim de. Yani ciddi bir sağlık sorunumuz yokmuş. E tabii hatta yaşınıza göre <laughs> diyerek de söyledim. Ama çok tatlı bir fizik tedavi. Değil mi? Çok tatlı bir fizik tedavi doktoru vardı.
Ya çok şeker.
Bir defa kemik ölçümü yaptırdım. E dedi iyi yani yaşınıza göre güzel dedi falan. Yani sevindim. Takviye gıdalar önerdi. Gıda değil de takviye ilaçlar önerdi. Ondan sonra çıktık, alışveriş yaptık biraz. Şimdi gidiyorum kız kardeşime. Sonra komşumu bilir kişi Nurcan'ımı alıp ver elini Alankıyı. Hadi Alankıyı'da görüşelim.